Türkiye'mizde ender bulunan bir oksijene sahibiz Bolu olarak. Şu anda otelimizde yerli ve yabancı spor kulüplerimizden kamplarımız başladı. Bize bu şunu gösterdi. Gerçekten çok yoğun bir talep var ilimize. Biz de Eylül 20'ye kadar şu anda spor kamplarıyla hem basketbol olsun hem futbol olsun. Burada Bolu'muzun ev sahipliğiyle burada kulüplerimize hizmet veriyoruz. Gelen takımlarımız sahalarımızdan, var olan yeşilden ve oksijenden çok memnun olduklarını dile getiriyorlar. Şu anda açıkçası arkadaşlar yerli ve yabancı olarak yarı yarıya diyebiliriz. Süper Lig takımlarımızdan 3 tane Süper Lig takımımız var. Yabancı takımlarımız var. Arnavutluk ve Romanya'dan gelen takımlarımız şu anda kampa başladı. Bize açıkçası saha olsa yani biraz daha alan ve kapasitenin çokluğu gerekiyor açıkçası. Çoğu kulübümüze maalesef yer kalmadığı için cevap veremiyoruz müsaitlik noktasında.